Bir gün uyandın ve içinde bir his var. Bu dünya eksik, bu gerçeklik sentetik. Peki ya sana bu hissin tesadüf olmadığını söylesem? Ya bu hayatın baştan sona sayılarla kodlanmış bir illüzyon olduğunu ve bu kodu çözenin anahtarının numeroloji olduğunu? Matrix'te her şey bir sistemdir. Kod, sayı, denge. Numeroloji ise bu sistemi okuyabilen eski bir dildir. Tıpkı Matrix gibi. Görünenin ardındakini çözmeye çalışır. Matrix'teki karakterlerin numerolojik anlamı nedir? Neo'nun adı Thomas Anderson. Harflerin toplandığında 11 çıkar. Numerolojide 11 ilahi sezgi, uyanış ve kaderin çağrısıdır. Neo seçilmiş kişi değildir. Uyanmayı seçen kişidir. 11 sezginin zirvesidir ve ikiye indirgendiğinde bir köprüdür. Gerçekle illüzyon arasında yürüyen bir ruh. Neo kodu gören göz olur. Morpheus, numerolojik titreşimi 7. 7 gizli bilgiyi arayan, soruları sonsuzluğa dek soran ruhun sayısıdır. O bir savaşçı değil, bir rehberdir. Görünmeyenin ardını gösterir ama oraya senin yürümeni bekler. Yediler öğretir, zorluklarla. Çünkü hakikatin kolay bir yolu yoktur. Trinity, ismi bile sembolik, anlamı üçlemedir. Zihin, beden, ruh üçlemesi. Sayısal titreşimi 6. 6 sevginin, bağlılığın ve koşulsuz inancın sayısıdır. Trinity, Neo'ya sadece inanmaz. Onu gerçek benliğe, aşka çağırır. Neo kodla yeniden doğarken Trinity o doğumun kalbidir. Sevgi Matrix'in kodunu bile yeniden yazabilir. Ve sonra Ajan Smith. Numerolojideki karşılığı 4. 4 düzenin, sistemin ve kontrolün sayısıdır. Ama fazlası bir kafes oluşturur. Smith, Matrix'teki sadık hizmetkarı değil, o sistemin ta kendisidir. Matrix 1 ve 4'ün savaşıdır. Bu birey ve yapı, kaos ve düzen, özgürlük ve kontrol. Neo'nun 11'i sezgiyi temsil ederken Smith'in 4'ü sınırları dayatır. Matrix bir simülasyondu ama onu yazanlar sadece yazılımcı değildi. Belki de evrenin dilini bilenlerdi ve o dil sayıların diliydi. Neo'nun uyanışı bir insanın kaderini kendi elleriyle yeniden yazmasıydı. Morpheus onu gözleriyle değil sayısıyla tanıdı. Trinity ise ona kalbiyle inandı ve Smith onu yok edemedi. Çünkü sistem ruhu okuyamaz. Matrix'teki kod yeşil semboller, hareket eden sayılar. Gerçekte bunlar varoluşun matematiğidir. Tıpkı evrende olduğu gibi altın oran, Fibonacci dizgisi, gezegen döngüleri hepsi bir sistemin parçası. Numeroloji bu sistemin bilinç düzeyindeki yansıması. Mavi hap, konforlu cehalet, kırmızı hap, acıtan ama özgürleştiren hakikat.
Tıpkı sayılar gibi. Bazıları sadece rakam görür, bazıları ise anlamı çözer. Matrix dışarıdan izlenemez, o sadece yaşanır. Numeroloji ise dış dünyayı değil, iç dünyanın kodlarını gösterir. Adın, doğum tarihin, seçtiğin kelimeler. Sana ait sandıkların bile sistem tarafından atanmış olabilir. Peki ya Matrix sadece bir film değilse? Ya gerçekten bir kodun içindeysek ve bu kodu çözmenin yolu sayıları hissetmekse? Numeroloji bir kehanet değil, o bir ayna. Ve soru şu: kendine bakmaya cesaretin var mı?